Öncelikle e, sekiz Mart Hanımlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Onunla ilgili bir şey yok.
Onunla ilgili hanımlar.
Şiire geçin.
Özeldir kadınlar, ezelden beri. Havva olur, Adem arar hanımlar. Evet. Hep önde olmuştur namusu arı, sevdayı sevgiyle karar hanımlar. Dişi aslan gibi cesur yürekli, bin bir çiçek gibi hep renkli renkli. Sözlerine sadık kalır sürekli, severse zinciri kırar hanımlar. Kimisi teyzedir, kimisi hala, kimisi benziyor çiçekli dala. Ana olup verir eşine bala, sevdiğine sevgi serer hanımlar. Birisi anamdır, biri de eşim, ikisi de benim muhabbet kuşum. Yarimin elinden oluyor aşım, gönül yarasını sarar hanımlar. Bazen sevdalanır yiğit birine, kız bile sarılır gönül erine. Aşkı muhabbetle de iner derine, evlenir bulanı erer hanımlar. Bir oğlum var benim, bir de kızım. Onları gül gibi görüyor gözüm. Karaca Yakup'um, aşk dolu özüm. Sizlere zihnini yorar hanımlar diyor, sevgiler sunuyor.